Selamlar, selamlar. Woo! Burada hani bak. Bunu yapacağız. Dur bir. Kanalına gireyim, onu yapamam ben, o zor. Aha. Şu Six Seven'ı açayım. Bunları yapacağız. Bak kanalın ismi bu. WordOnBeat. Lan adam kırk video ile dokuz bin abone olmuş. Ben daha fazla video çektim, o kadar abone olamadım. Benden YouTuber olmaz. Adam bir milyon izleniyor lan. Böyle. bir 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 iki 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 bir iki bir iki iki bir iki bir bir iki üç dört beş altı yedi sekiz bir iki üç dört bir iki üç dört beş altı yedi sekiz beş altı yedi sekiz bir iki bir üç bir iki bir dört altı yedi altı bir altı yedi altı bir altı altı bir bir altı altı yedi yedi six seven altı altı iki iki altı altı iki iki altı yedi yedi altı altı bir altı bir altı six seven altı iki bir dört üç iki altı üç sekiz yedi altı bir sekiz dört üç bir yedi sekiz üç iki otuz bir yazıyor. yedi altı beş iki dört üç iki sekiz iki yedi sekiz altı iki bir altı beş.
Hadi bakalım. doksan dokuz dört seksen sekiz beş on iki beş yedi altmış yedi altmış yedi altmış iki on iki on iki seksen sekiz doksan dokuz doksan dokuz üç on iki altmış yedi üç dört on iki on iki yedi altı beş iki dört üç iki sekiz iki yedi sekiz altı iki bir altı beş. Bak ne diyor. Bak abone olun. Allah bakmayın şuna, korkunç.
Haydi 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 pamuk eller cebe cebe cebe. Like'larımı toplamaya geldim arkadaşlar.
Bir tane daha açıyorum. Hmm. Bir tane daha six seven. <laughs> altı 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 yedi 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 altı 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 yedi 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 altı altı yedi yedi altı altı yedi yedi altı yedi altı yedi altı yedi altı yedi six seven. <laughs> Ayı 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 sandalye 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 sandalye. Ayı ayı sandalye sandalye san ayı ayı sandalye sandalye. Armut tilki armut tilki armut tilki armut. Ayı ayı sandalye sandalye armut armut tilki tilki. Aa. Balon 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 jan can can can. Balon jan balon jan balon jan balon jan. Kaşık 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 ay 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 ay. Balon jan kaşık ay balon jan kaşık ay. Balon balon jan jan kaşık kaşık ay ay.
Bunlar on yaşındaki en canavar çocuklar.
Lan bu ne oğlum? Lan benim videom çıktı. Benim adım Cafer. Ha yok, o başkasınınmış. Ben de onu çekmiştim de. İçime içime vur. İçime içime vursun içim içime. Vagadufam imanım. Sokaktan gelmeye tuttur inancım. Bak kanal olmazsan bunu yaparım sana bak. Görüyor musun? Şöyle yumruk atarım.